Yüzsüz.
Şş, bana bak. Resmen hafifledim yemin ediyorum ha. Ceylan gibiyim. Neyse Simay problemi de ortadan kalktı. Bundan sonra sadece işimle ilgileneceğim.
Daha kurtulmadık. Simay elindeki bombayı her an patlatabilir.
Biraderin o bombayı etkisiz hale getirdi. Sıfır ihtimal. Ben ona söyleyeceğimi söyledim. Bundan sonra ağzını tek kelime bile açmayacak.
Kuzey, 2 dakika gel de konuşalım.
Konuşacak bir şey yok.
Nasıl yok?
Ben odama çıkıyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
Öyle işte baba, anlatacak bir şey yok. Anlatacak bir şey olsa anlatırdım sana. Ya bak sen sadece şunu bil. Bu iş bitti. Anladın? Oğlum prangalarından kurtuldu diye bayram et sevin. O kadar. Aa buraya yazıyorum. Esas boşanma ilamını aldığım gün ben gerçek düğünü o zaman yapacağım.
Allah.
Vay yere bakan yürek yakan vay. Demek bunu da yapmış ha edepsiz.
Yapmış vallahi. Kuzey coşmasın diye Ali ile alttan aldık. O iş yalanının üstüne gittik ama.
Bırak canım ya. Gece kulübünde iş mi istenirmiş?
Tabii canım.
Tabii. Baktı yeri sağlam değil. Kuzeyden umut yok. Kendine yeni bir yer yapmaya çalışıyor, görüyor musun?
Öyle görünüyor.
Ay. Vallahi Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. Rezillik diz boyu.
Kuzey'in rezil olacak bir şey yok canım. O utansın yaptıklarından.
Onda utanma var mıdır ki? Ama neyse canım boş ver. Kuzey'in başı derde girmemiş ya sen ona bak.
Aynen. Öyle olgun davrandı ki anne. Görmen lazımdı.
Ay peki sen Zeynep'i arayıp söyledin mi bunları?
Yo, niye söyleyeyim ki? Sen gittiğinde söylemedin mi?
Yani ben ana fikir olarak.
İyi, bana gerek kalmamış.
Ama ara sen gene yavrum. Bugün seni aramış, bana söyledi. Sen meşgule düşürmüşsün, sonra aramamışsın kızı. Simay'ı bu koşarken görmüş de merak etmiş onun için.
Başka bir şey için aramaz zaten. Bir Kuzey'i sormak için arar.
Bak şimdi.
E öyle ama anne. Kuzey'den haber alabilmek için arkadaşlık yapıyor benimle. Sırf bu yüzden ilgi gösteriyor.
Yani ona da böyle yapıyorsan Cemre.
Kimseye bir şey yaptığım yok benim. Her şey ortada işte. Nasıl da sevinmiştir duyunca.
Yapma şimdi canım, üzüldü kız.
Aman numaracı. Ona da gün doğdu. Bak görürsün şimdi atar kendini Kuzey'in önüne.
Öyle işte. Bu yani olup biten.
Neymiş o olan biten?
Boş ver baba.
Ne demek boş ver ya? Oğlum doğru dürüst anlatsana bana ne olup bittiğini.
O çok koruduğun gelinin oğlunu aldatmış.
Yani tam olarak öyle değil de öyle işte.
Ben diyordum zaten. Oh Allah'ıma bin şükür. Sonunda onun yüzünü hepinize gösterdi. Şükürler olsun ya Rabbi.
Ne diyorsun sen be kadın? Oğluna bunu yaptı diye göbek mi atacaksın? Bir de utanmadan şükrediyorsun. Sonunda yüzünü gördünüz diye.
Ulan keçi. Dayanamadın yumurtladın yine değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.